Sizlere yeni bir güzel haber vermek istiyorum. Bugün itibariyle dijitalleşen Türkiye vizyonuna
Sosyal yardım alan ailelerin diyabet hastası çocuklarına şeker ölçüm cihazları ücretsiz olarak sağlanacak. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık başvuruların başladığını duyurdu.
Farklı kurumlardan bizatihi belge toplamadan
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, sosyal yardım faydalanıcısı hanelerdeki tip 1 diyabet tanısı almış çocuklara yönelik şeker ölçüm cihazı yardımında başvuruların başladığını açıkladı. Yanık, tip 1 diyabet tanısı almış çocuklar için cilt altı şeker ölçüm cihazları ve sensörlerinin en fazla 2 yıllık temininin sağlanacağını söyledi. Bakan Yanık, başvuruların sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarından yapılabileceğini de ifade etti.